Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, yılın son iş gününde e, yine birlikteyiz. Artık yarın e, yeni yıla gireceğiz. Yılın son iş gününde yine veri yağmuruna tutulduk. E, TÜİK açıkladı, dış ticaret açığı, ithalat, ihracatımız açıklandı. Diğer taraftan Türk İş, Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Hazinenin bir sürü kararı var, özellikle gelir ve damga vergileriyle ilgili. Bunlar oldukça önemli. E, döviz mevduatlarındaki düşüş serisi altıncı haftaya girdi, devam ediyor. E, benzine bu akşam maalesef yine zam geliyor. seksen dört kuruş bir zamdan bahsediyoruz. E, belki bugünün en iyi haberi, e, hep zam haberi veriyorduk doğalgazla ilgili. Bugün İstanbul için e, bir Ocak'tan itibaren geçerli olacak yüzde on iki bir indirime gidildi. E, zor bir yılı geride bırakıyoruz. Peki iki bin yirmi üçte bizi neler bekliyor? Bugünleri arayacak mıyız? Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, yılın son iş günü, artık yarın yeni yıl pazartesi günü iki bin yirmi üçe merhaba demiş şekilde yayınımıza başlayacağız. Ama gelen rakamlar iki bin yirmi ikinin bitiminde çok iyi şeyler olmadığını gösteriyor. Herhalde bu rakamlar iki bin yirmi üçe de sirayet edecek. iki bin yirmi üçte böyle önümüzde şey toz pembe bir pencere açılmayacak gibi görünüyor. Dış ticaret açığımız Kasım'da gerçekten yine inanılmaz artmış. yüzde altmış bir bir artıştan bahsediyoruz. E, ihracat bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki nokta bir artmış ama ithalat yüzde on dört artmış. otuz milyar altı yüz elli milyon dolardan bahsediyoruz. Bu rakamlar bize neyi anlatıyor? iki bin üç, iki bin üçe de girerken iki bin yirmi üçte bizi neler bekleyecek?
Şimdi Ebru Hanım, e, hepsine birden girdiğimiz zaman çok e, <laughs> saatlerce konuşmak lazım.
Evet.
Kısa kısa geçelim. Şimdi hazinenin bugün yaptığı açıklamalar var. Ondan başlayalım. Yol paralarını e, iki bin sekiz yüz altmış liraya kadar olan aylık yol parasını ve bin dört yüz elli altı e, yemek parasını bin dört yüz elli liraya, elli altı liraya kadar yol paralarını vergi dışı tuttu. E, yüz yirmi bin sıfır doksan altı liraya kadar olan gelirleri de yine maaş ve ücret gelirlerinde e, gördüğüm kadarıyla damga vergisi ve gelir vergisinden muaf. Bu bütçe açısından çok büyük bir kayıp demek, gelir azalması demek. Bu çok önemli. Ee, bir de E Y T'lilere verilen zamları şimdi şey yapacak, memur ve işçi emeklilere yapılacak, memura yapılacak zamları da düşündüğümüz zaman müthiş bir açık e, gelecek.
Evet.
Ve şu an yeni çıkan bütçe yasasının uygulanması pek mümkün değil. Açıkçası burada bu rakamların tutması mümkün değil. Tamamen seçim ekonomisine dönmüş durumdayız. Bu çok ciddi bir yük getirecek. Sırf E Y T'den gelen yük, Sayın Bakan'ın açıklamasına göre Ne kadar tutacak göreceğiz ama yüz milyar T L. Şimdi bütün bu açıkları da kapa-, e, şey yapacağız, kapatmak için ne yapacağız? Çok ciddi iç borçlanma ve çok ciddi para basacağız. Bu ne demek? Çok büyük bir enflasyon. Çok ciddi bir enflasyon demek. Hep ne diyorduk? Bizim enflasyonumuzun yüzde sekseni iç kaynaklardan, iç kaynaklı diyoruz. Dışı, içerideki uyguladığımız politikalardan diyorduk.
Evet.
Bunu net olarak ortaya koyuyor. Burada tehlikeli olan şey, açlık sınırına geçmeden rağmen tehlikeli olan şey dış açık. Bu çok ciddi sıkıntı demek. Burada gözden kaçmaması gereken bir şey var. Kasım ayında ihracat binde bir, bir önceki aya göre binde dört artmış, ithalat binde dört azalmış. Bu şu demek, ekonominin çarkları yavaşlıyor demek. Yani üretim düşüyor demek. Hem ihracat azalıyor hem e, üretim azalıyor demek. Bu aynı zamanda işsizliği de beraberinde getirir. Sanayicinin iyice sıkıştığını gösteriyor. E, döviz bulamadığını gösteriyor. Çünkü e, geçen hafta, işte bu haftanın başlarında Merkez Bankası'nın Bloomberg T V'de yayınlanan, e, Amerikan Bloomberg T V'de yayınlanan habere göre Merkez Bankası sanayicinin e, ya da ithalatçıların e, ya da müşterilerinizin e, montanlı döviz alışlarını erteleyin bir hafta diye bankalara gönderdiği talimat var. Bu da onu gösteriyor. Bunu gösteren bir başka etken de MÜSİAD'ın, yani hükümeti destekleyen iş adamlarının oluşturduğu MÜSİAD'ın satın almacılar endeksi var. Bu endekste de bir nokta üç puan düşüş var. elli iki nokta bire inmiş. Yani elli üç nokta dörtten elli iki nokta bire inmiş. Orada da karamsarlık artıyor. Yani ekonominin daralacağını gösteriyor satın almacılar endeksi. Ekonominin daralacağını gösteriyor. Maalesef oradaki e, gerileme. Şimdi e, ilk on bir aylık dış açık e, yüzde yüz elli üç nokta dört artmış. Bu çok büyük bir rakam. Geçen yılın aynı ayına göre de dış açığımız yüzde altmış artmış. Bunlar çok büyük rakamlar. Bunları nasıl finanse edeceğimiz önümüzdeki günlerde çıkacak. Bunu finanse etmek için Merkez Bankası bütün dövizlere koyuyor, döviz biriktirmeye çalışıyor. E, döviz biriktirirken ne oluyor? İthalat azalıyor. Çünkü sanayici, bizim sanayicinin yüzde seksen biri ithalata dayalı çalışıyor. İthal ikameci politikalar izlenmediği için mecburen ham madde ve yarı mamulleri ithal ediyoruz. E şimdi sanayici ham madde ve yarı mamulü ithal edece, e, ithalatı için döviz bulamadığı zaman ne oluyor? Sanayinin çarkları yavaşlıyor. Yavaşladığı zaman bu aynı zamanda işsizliği getirecek, pahalılığı getirecek, ihracatta düşüşü getirecek. Bu giderek can sıkıcı bir hale gelmeye başladı. Bunun sonuçlarını yılın ilk e, üç ayının sonundan itibaren görmeye başlayacağız. Mart'ın sonundan itibaren görmeye başlayacağız. Öyle görünüyor. Bu ne yapacak? Müthiş bir enflasyon ve hayat pahalılığı getirecek. Öyle görünen o. Her ne kadar Ocak enflasyon, e, Aralık ayı enflasyonu, Ocak enflasyonu düşüş gibi gö- görünse de hayat pahalılığı devam etmiş olacak ama ondan sonra enflasyonda daha büyük bir sıkıntı yaşayacağız. Daha büyük bir patlama yaşayacağız maalesef.
Onun için ben e, yüzde yirmiler enflasyon hedefini tutması mümkün değil. Hayalden de öte. E, bence şu an ekonomistlerin yaptığı yüzde kırklık yıl sonu tahminleri de çok hayalden öte. Enflasyonun yüzde elli beş altmışların altına geleceğini tahmin etmiyorum. Yani fiyat artış hızlarından yüzde elli beşin altmışın altına geleceği pek mümkün, gelmesi pek mümkün değil. Yani daha büyük bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız gibi durunuyor.
Hı hı.
E, şu anki göstergeler bunu gösteriyor. İthalat hala patladı gidiyor yüzde on dört nokta dört. Bütün kısıtlamalara rağmen buna karşılık ihracattaki artış yüzde iki nokta iki. Bu can sıkıcı bir rakam. Gerçekten can sıkıcı. Bunu görüp görmediklerini bilemiyorum. Ee, geçen sene ne diye yola çıktık? Rekabetçi kurla ihracatı artıralım, dış ticaretimiz azalsın diye çıktık. O yüzden dış ticaret açığımız patladı gitti. Bu cari açığı patlattı. Toplam ödemelerin hepsini patlattı. Yani dış borç artı ithalatı dış ticaret açığı patlattı. Buradan baktığımız zaman önümüzdeki dönem içinde şu an bunları giderebilecek herhangi bir politika yok. Maalesef e, üç önümüzdeki ben yani Nisan, Mayıs gibi, özellikle Mayıs gibi falan ciddi bir sefaletle karşı karşıya kalacağımızı öngörüyorum. Maalesef şu anki veriler, dünyadaki gelişmeler de bunu gösteriyor. Hala metal emtia fiyatları yükselmeye devam ediyor dünyada. Bu emtia fiyatları artışı aynı zamanda dolar, euro gibi para birimlerinde değer kaybedeceği anlamına geliyor.
Evet.
Çünkü o ülkelerde de enflasyon maalesef önümüzdeki aylarda patlayacak. Şimdi bir yavaşlama var faizdeki artış dolayısıyla herkes onu görmeye çalışıyor. Ama faizdeki artış o ülkelerde de e, maalesef şirket batışlarını beraberine getirmeye başladı. Bir taraftan piyasalar daralırken e, diğer taraftan faizlerin artışı o ülkelerde de sıkıntılar yaratmaya başladı. Bu ülkelerin büyük bir kısmı da bizim ihracat yaptığımız ülkeler.
Evet.
İhracat yaptığımız ülkelerde bu sıkıntılar olduğu zaman bizim ihracatımızın düşmesi kaçınılmaz. Maalesef durum bu. Şu anki ben, e, manzara bu. Dünyada da bir enflasyon baskı gelecek tekrar. Faiz artışları durduktan sonraki muhtemelen e, Şubat sonunda duracak faiz artışları öyle görünüyor. E, piyasalardan yeteri kadar para çekilmiyor çünkü çok büyük paralar basıldı. Ve Merkez Bankası bilançoları sekiz on kat büyüdü. Biz hiç yapmıyoruz. Hadi onlar biraz faiz yukarı çekerek piyasayı kısmaya çalışıyorlar enflasyonu düşürmek için. Biz bunu hiç yapmıyoruz. Bilakis daha fazla para basacağız. Bir de seçim ekonomisi uygulanmaya başlandı. Ben bütçenin darmadağın olacak kanısındayım.
Evet, iki bin yirmi üç çok daha zor geçecek demek ki, öyle görünüyor.
Evet.
Evet.
Buradaki baskılar, kurun yukarıya doğru çıkması için baskılar çok daha hızlı devam edecek. Bence önümüzdeki sene bütün bunları topladığınız zaman Türkiye ve dünyadaki gelişmelere altın ve gümüş fiyatlarının yükseleceği, yükselmesi çok muhtemel. Ama büyük bir sefalet geliyor yani buna herkesin hazır olması lazım.
Evet.
üç ay sonra, üç dört ay sonra büyük bir sefalet geliyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Buna hazırlık yapmamız lazım.
Büyük bir sefalet geliyor dediniz. E, Türk İş'te işte yılın son iş gününde açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Açlık sınırı sekiz bin yüz otuz lira, e, yoksulluk sınırı da yirmi altı bin dört yüz seksen bir lira oldu. E, asgari ücretle e, açlık sınırı arasındaki makas, yani şu anda daha e, zammı ceplerinde görmedikleri için e, şu anda iki bin altı yüz otuz lirayı aşmış görünüyor. E, tabii bu zamla sekiz bin beş yüz altı lira geldiği zaman e, işte birkaç yüz lira da olsa açlık sınırı herhalde birkaç ayda olsa e, asgari ücretin biraz daha altında kalacak ama onun da çok uzun süreceği
Yok, şimdi ilk zamlı maaşları ne zaman alınacak? Şubat başında.
Şubat'ta. Evet, o zamana kadar.
Şubat başına kadar. Şubat başına kadar e, mevcut asgari ücret açlık sınırının altında kalmış olacak.
Evet, değil mi?
Bunu söyledik zaten. Daha belki yayınlarda da söyledik. Açlık sınırının altında kalacak. E, yoksulluk sınırı da yirmi altı bin otuz lira sanıyorum. E, hafızam yanıltmıyorsa. Aralık ayında mutfak masrafı Türk İş'e göre yüzde dört nokta dört artmış.
yirmi altı bin dört yüz seksen bir lira şu anda.
yirmi altı bin, yirmi altı bin dört yüz seksen bir lira. Maalesef bir ailedeki dört kişi ancak çalışırsa ve asgari ücret seviyesine para alabilirse e, bugün için yoksulluk sınırını e, da geçinebiliyor ama Şubat'ta bu rakam çok daha yükseleceği için dört kişinin asgari ücret alması da yetmeyecek. Şu an görünen rakamlar bu. Önümüzdeki dönemde maalesef sıkıntı çok artacak. Yani çok üzgünüm ama çok artacak.
Yine maalesef diyerek kapatıyoruz haftanın, e, yılın son iş gününü.
Yani
E, yarın soru cevapta yine izleyicilerimizle beraber olacağız. Umarız pazartesi günü e, yeni yılda daha keyifli yayınlar yapabilme şansımız olur diyelim ama bu rakamlarla biraz zor görünüyor. Gerçekçi de olmak gerekiyor galiba.
Vallahi Ebru Hanım çok, çok zor. Ben de bizi izleyenlerin, bizi takip edenlerin yeni yıllarını kutluyorum. Umarım yeni yıl geçtiğimiz bu iki bin yirmi ikiden ve iki bin yirmi birden çok daha iyi olur. İnşallah iyi olur.
Umarım.
Ama rakamlar çok bunu göstermiyor.
Evet.
Ben herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım yeni yılda sağlıkla, mutlulukla, bolluk, bereketli bir yıl olur bize.
Evet.
Ee, biz bütün bunlarda yanılmış oluruz umarım. Ama rakamlar onu göstermiyor.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.